Merhaba arkadaşlar. 4 Mevkümüz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftarlık salata yapacağız. Bunun için marul toplayacağız şimdi.
Merve ve Melik bizim için akşama iftara salata yapacaklar. Bazı malzemelerimiz bahçede var. Bazılarını da marketten aldık. Hepsini birleştirip iftara yeşil bir salata yapacağız. Hep birlikte afiyetle yiyeceğiz. Bahçemizden marul topluyoruz. Alt yapraklarını mı kırdınız?
Yok, büyük olanlar. 10 tane yaprak.
Tamam. Bütün olarak kopartabilirsin marulun bir tanesini.
O zaman çok büyük olur ya da çok küçük olur.
Olsun. Büyük salata yaparız. Annen aşağıdaki büyük olan marulu kopart demişti ama.
Yaprak olan.
Kopartabilirsiniz yani. Hepsini komple kopart.
Tamam. Melik.
Melik ablam bir tane kopartsın. Bak koparttı.
Çok büyükmüş.
Hatta toprağını kırabilirsin.
Tamam. Şuraya.
Hop.
Çok iyi.
Tamam. Onu yere bırak. Sonra toprağa dökülür.
Oh. Bu kötü olanlarını ayıralım.
Baba ben de çıkardım.
Tamam babam.
Kötü olanlarını.
Başka kopartma, tamam.
Kötü olanlarını ayıralım.
Bak kötü olan, küçük olan yapraklarını, sarı olanlarını temizleyin. Kafana dikkat Melik. İnşaatımız hala devam ediyor.
Şuraya koyayım mı? Koy koy.
Tellerimizin bir kısmı beton oldu.
Direkt şunları tavuklara koyup atıp gelir misin?
Bahçeye diktiğimiz kavun ve karpuzlarımız bir kısmını çekirdekten, bir kısmını da fide olarak aldık. Büyümeye devam ediyorlar.
Ha, bay bay yapıyorum.
İnşallah
Bay bay yapıyorum sana.
baharda gelişimini tamamlayıp yazın büyük fide olarak, fidan olarak büyürler. Başta da kabaklar var. Yine karpuzlar devam ediyor.
İnşaatımızın iskelesi manzaramızı biraz bozuyor.
Evet. Şimdi marullarımız toplandı.
Lavanta. Merve marulları topladı. Sepete doldurdu.
İftar için sadece salatadan ayrıca çileklerimizi toplayacağız.
Evet.
Daha sonra da yiyoruz biz.
Tamam. Şimdi de çileklerimizin oradayız. Hep birlikte çileklerimizden toplayacağız.
Çileklerimiz çıktı.
Çileklerimiz dökmeye başladı. Hep afiyetle yiyebiliriz.
Her gün topluyoruz. Her gün de çok güzel oluyor tatları.
Her gün topluyoruz çiçeklerden,
Pazardan aldığımızdan daha tatlı oluyor.
yani topraktan ilaçsız doğal olarak.
Burada pembe bir tane buldum. Tamam hepsini alacağım. Bugün bayram edeceğiz. Çilek bayramı. Çünkü bugün çok var.
Bugün çok var.
Bize bugün sürpriz yaptı. Toplayalım. Al bakalım. Sen de topla bir yandan. Çabuk bitsin, hemen salataya geçelim.
Yavaş yavaş toplayabilirsiniz baba.
Gel ya. Ne? Gel ya. Bence yeter.
Pazardakiler kadar kırmızı ve dolgun olmasalar da çok lezzetli oluyorlar.
Hadi.
Değil mi Melik? Göster bakalım hepsini bize.
Evet.
Oo.
İki tane daha var.
Şöyle eğ bakalım.
Şöyle.
Ha, kamerada çok görünsün.
Neyse biz bunları yıkarız.
Tamam, bir şey olmaz. Toprağa düştü baba.
Tut. Şöyle yap. Ey, heh.
Evet. Bugünlük bu kadar.
Evet.
Çileklerimiz.
Verimimiz kaç acaba? Saymadık ama. Hadi gidelim.
Şimdi de bahçeye gidiyoruz. Marullarımızı temizleyip salataya hazırlayacağız.
Şimdi toprakları temizleyip içine hazırladığımız meyveleri, sebzeleri koyacağız.
Evet. Onu güzel yıka baba.
Tamam.
Altı delik zaten. Hatta çimenlerin üstünde yıkayabilirsin.
Şurada kirlenmiş şurası. Sıcak mı su?
Evet. Yaptığımız manuel çeşmemiz. Bir su deposuna
Dur.
bir tane musluk deliği açıp hortum bağladık. Üstüne de bir tane tüpümüz için üzerinde ekmek yapılan sacı koparttık.
Yeterli.
Onun halkası var. Onu oraya yerleştirip akmasını engelliyoruz.
Onları yıkamayacağız, tamam mı? Daha sonra.
Manuel bir çeşmemiz oldu.
Marulları atar mısın? Getir sepeti.
Lavabomuzun inşaatı devam ediyor.
Duvarlar örüldü. Üstü için beton kalıpları
Ben yapayım. İlk sen hortumu tut.
çakıldı. İnşallah kalıplar söküldükten sonra sıvasını, penceresini, iç fayanslarını, lavabolarını, tuvaletlerini yerleştiririz. Üstüne de 500 ya da 1000 litrelik bir tane su deposu yerleştirip su ihtiyacımızı oradan karşılaştıracağız.
Hepsini yapalım. Hepsini yapalım mı?
Yapabiliriz baba. İhtiyacımız olan kadarını atın içine. Hatta bak kovayı çimenlerin üstüne getirin. Onun altı delik. Oradan çimenler sulansın.
Ben tamam şuraya geçelim.
Tut, ben sana sunacağım.
Tamam Melih. Patlıcanları döktük, bekle. Her gün yeni bir macera.
Yani bir taraftan toplarken bir taraftan döküyoruz.
Zaten dağılıyor.
Lavabomuz ve tuvaletimiz yapıldıktan sonra biraz daha rahat edebiliriz.
İlk suyu biraz buraya getir.
Bahçede kalmak biraz daha kolaylaşacak.
Pazardan aldığımız şehir domatesi. Şuraya mı?
Önceden yem deposu olarak kullandığımız bölümü de bir tane oda olarak dizayn ettik.
Şuraya yap.
İçerisini sıvadık. Altını parke yaptık. Orayı kullanıyoruz şimdilik. Bahçemize bir tane ev yapana kadar onu kullanacağız. Tamam. Çatımızın altına da diğer depoyu alırken bir tane yağmur toplama tankı deposu alıp oraya yerleştireceğiz. Şimdi de Merve malzemeleri gösterecek.
Marul koyduk. Şimdi domates koyalım.
Domatesleri de ekledi. Yıkıyor.
Bir tane soğan.
Soğanımız var.
Salata.
Bir tane de salatalık.
Bunları yıkayacağız bunları.
Evet. Bu da yumurta sepetimiz. Bizim
Bak benim çiçeğimi de şuraya gösterelim.
salata hazırlama sepetimiz oldu. Çilekleri de yıkıyor Merve.
Benim çileğimi de koyalım. Benim elmamı da gösterelim.
Bunları
Güzelce
Merve'nin de Melik'in de elma fidanı bir tane çekirdekten dikti.
çıkmış.
Oradan köşede çıkmış. Değil mi Melik?
Hı hı.
İnşallah büyüyüp kocaman ağaç olacak.
Evet. Biz de bundan elma
Elma toplayacağız.
Elma domatesini ve salatalığım var.
Tavuklarımız da bizi merak edip inşaatın içerisinde pek rahat edemediler ama Olsun artık, inşaat geçene kadar bahçedeki alanlarını bizimle paylaşacaklar. Sonrasında ortalık temizlenip bir çapa makinesiyle tamamen karıştırabiliriz.
Benim de çeri domatesim ve fasulyem var. Daha bir hafta önce dikmiştik, çıkıyorlar.
Merve'nin ödev projesi pamuk içerisine fasulye çimlendirme var. Bir de çeri domates tohumlarından ekti.
Domates.
Onları çimlendirip daha sonrasında bahçeye ekecek.
Toprağı.
Çeri domateslerimiz bu sayede hazır olabilir.
Buraya koyalım şimdi bunları. Şimdi de yıkamaya devam edelim.
Evet.
Biraz su sıcak, o yüzden hemen kirli çıkıyor. Her gün iftarda salata yapıyoruz. Çünkü biz ailecek salatayı çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Yeşillik yemesi, taze taze toplaması daha güzel.
Domateslerimiz olmuş. Aha, kaçtı. Sudan ayrılmak istemiyor.
Yani
Hemen koyalım.
piknik masamız.
Soğanla salatalığımızı da koyalım.
Soğanlar, salatalıklar geldi. Temizleniyor. Evet. Marullar da temiz.
Yani. Evet. Şimdi kesmeye başlayabiliriz. Bıçağımız unutmuşuz. Bıçağımızı hemen getireyim ben. Siz gelin. Evet, şimdi kesmeye başlayalım.
Merve biraz dikkat etmesi lazım. Büyük bıçak kullanıyor çünkü.
Evet.
Yavaş yavaş yap, tamam mı? Ben çimenlerimizi göstereyim. Etrafı göstermeye devam edeyim. Çimenlerimiz bu arada hızla büyümeye devam ediyor.
Evet, bu sürü çıkmış. Bunları toplarız.
Bir sürü çıkmışlar.
Saplarını tamam mı? Buraya koydum ben.
Evet. Ablanın salatadan arttırdığı malzemeleri tavuklara verebilirsin Melik. Çimenlerimizi 3 defa biçtik. Bugünlerde Cezayir üzerinden sıcaklıklar geliyor. Sıcaklık arttı. 30 derecenin üstünde sıcaklık var. Dışarıda beton içerisinde durmaktansa bahçeye inip serin bir ortamda bulunmak daha iyi. Tamam. Hepsini kalın kalın yapıp salata yapıyor Merve.
Ve bunları.
Melik onları atar.
Baba cıvata. Hey bey.
Merve salatamızın marulun doğramasını tamamlamak üzere.
Evet. Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Mighty de bir taraftan çimenlerin tadını çıkartıyor. Mighty, merhaba. <laughs> Meow. Hemen kucağa gelmek istiyor. Küçük kalanlarını elle kopartabilirsin babam.
Evet, öyle yapacağım. Hemen içine katalım. Bazıları büyük oluyor. Bıçakla da kesilmesi kaygan oluyor ve bizim yaşımızdaki çocuklar için uygun olmuyor. Çünkü elimizi kesebiliyoruz.
Evet, elle kopartması daha güvenli.
O yüzden kalan böyle büyük şeyleri elimle koparıyorum ben.
Aslında salatada metal bıçak kullanmak demir vitaminini alıyormuş diye bir bilgi de vardı zaten. Elle kopartıp malzemeleri karıştırıp bir salata yapmak daha lezzetli olur kesin.
Sonra neden çok tehlike yaşıyor.
Evet, yavaş yavaş yap babam.
Bakalım bunu böyle yarı keseceğim. Zaten bunları sonra iki iki böyle yarımdan çeyreğe yapıyorum. Yonca gibi oluyor. Yaptıklarımı buraya atalım. Evet.
Evet, şimdi salatalıklarımızı bitirdik. Baba göster.
Evet, salatalıklar bitti.
Domates. Domates en tehlikesi.
Evet,
Çünkü kayabilir elimden.
çeri domateslere geçiyoruz.
Ortası var. Şuradan keseceğim.
Evet, 4 tane kes yavaş yavaş.
Tamam.
4 parça yaptım mı işlem tamamdır.
Tamam, bir kenar. Doğal salatamızın son malzemesi
Malzemelerini atıyoruz.
patladı. Evet, şimdi soğanımıza geçeceğiz.
Evet, son olarak soğanımız.
Bunu böyle kesiyorlar annelerimiz ama ben böyle
Yuvarlak yuvarlak yapabilirsin.
böyle.
Hayır. Tahtaya doğru tut. Sonra aşağı doğru salatalık keser gibi kesebilirsin. Evet.
Sen öyle kes anne. Üstten doğru üstten.
Başla. Soğanlarımız da hızla doğranıyor. Merve soğanları oldukça küçülttü.
Evet. Biraz daha küçültürsem sanki daha güzel olacak gibi.
Evet.
Evet. Tamam, şimdi bunları da dökeceğim.
Hepsini salataya.
Çok güzel gözüküyor.
Evet. İftara da az kaldı zaten. Yarım saat.
Evet. Babam giller
Afiyetle yeriz.
benim salatamın tadına bakacak.
Evet.
İlk yarıda tuzunu koyayım, limonumu.
Tuzu koymayalım. Tuzu en son koyarız.
Tamam.
Yağ koyalım. Biraz yağ ilave et. Çok katmasan bile olur.
Çok yaptık ya baba. Tamam, bence oldu.
Limon sıkalım.
Şimdi limonu keseceğim. Sanki biraz daha
Evet.
olacak gibi. Evet. Limon da domates gibi kaygan.
Ortadan ikiye kestik mi işlem tamamdır.
Evet. Çekirdekleri de olsun. Çıkartayım mı?
Fark etmez. Yerken çıkar zaten onlar.
Tamam o zaman. Güzelce sıkalım. Üstüme gel. Öbürkünü kullanayım mı?
Kullan.
Çünkü az oldu biraz. Benim küçüm az olduğu için.
Kullandıktan sonra geri kalan limonları da yeriz.
Tavuk ya da tavukları veririz. Neyse yiyelim. Yeriz biz.
Yeriz.
Limon severiz biz. Bunu şuraya koyalım, yeriz. Bunların büyük olanlarını çıkartalım. Artık son sıkıştırdım. Evet, bence tamamdır.
Bence de tamam.
Şimdi yapış yapış oldu. Şimdi tuz katacağız.
Tuzu ilave etmeyelim. En son yapalım. Çünkü tuz salatayı öldürür, bir de sulandırır.
Dışarıda. O zaman karıştıralım.
Hepsini karıştıralım.
Şöyle göstereyim ilk görüntüsü.
Salatamız süper oldu.
Böyle.
Kızımın eline sağlık. İnşallah büyüyüp kocaman bir anne olur. Kendi çocuklarına da öyle güzel salatalar, yemekler yapar. Bu videoyu da izlediğinde inşallah kendisi için güzel bir anı olur.
Karıştır. O zaman karıştıralım.
Karıştırmaya geçiyoruz.
Sanki evet biraz tuz sanki böyle kaybolacak tadı biraz. Sanki şey olacak gibi.
Tuzu erkenden atarsak marullar ölür. Bir de salata
Yani tadı çıkmaz.
sulanır. Salataya tuzu atar, en son atmak lazım.
Hı hı. Her şey üstte. Doğru. Böyle bir salata ilk defa yaptık. Ben önceden yapıyordum ama böyle marul, yani içine soğan böyle şey soğan kullanmamıştık. Bir de çok az yapmıştık o zaman. Evet.
İftarda sadece salata yiyip doyabilirsin aslında.
Evet.
O kadar lezzetli, besleyici ki.
Biz her gün yapıyoruz.
Her gün yapıyoruz bahçeden toplayıp.
Yaz kış fark etmez. Zaten bahçemize dolu.
Evet, kışın daha da çok yeşillik ekeceğiz bahçemize. Roka, tereotu, sarımsak, soğan,
Pazardan aldığımız yani.
ıspanak pazardan alacağımıza kendimiz yetiştirip doğal doğal yiyebiliriz.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de ilaçtır.
Evet.
Belki de serada yetiştiriyorlardır. Biz zaten kışın çilek almıyoruz.
Evet.
Tamam, bence tamam oldu.
Evet. Tamamlandı mı salatan?
Bence güzel oldu.
Tamam. Eline sağlık tekrar. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
En son katma katma.
Kaşık yerine.
En son yiyeceğimiz zaman katarız.
Tamam, bence hazır oldu.
Artık videomuzu kapatabiliriz. Herkese veda et Merve.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.